Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılarımla hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz. Yeni kitabımdan, tabii bugünkü konuyla ilgisi olmasa da benim adıma yazılan e, Ulu Çınar diye bir hocam benim adıma bir şiir yazmıştı. <coughs> Ulu Çınar dediği için ben de böyle bir şiirle kendimi tanıttım. Ulu değil, deli çınar. Bana derler ulu çınar, ben de yaprak dal mı kaldı? Ulu olmak büyük hüner, buna layık kul mu kaldı? Hakka gönül veren ulu, can gözüyle gören ulu, yol erkanı süren ulu, mertlik bitti, yol mu kaldı? Girdik ayrı ayrı yola, kimi sağa, kimi sola, fikir beyan etmek bela, konuşacak dil mi kaldı? Konuşsan suç, sussan köle, kimisi kul olmuş kula. Görmez olduk bile bile, sabredecek hal mı kaldı? Medine bir çınar dalı, kendim değil gönlüm ulu. Aşıklara denmiş deli, Mecnun, Leyla çöl mü kaldı?
Evet.